Merhabalar, Semih Mutfağı'nda Faydalı Bilgiler serimizin bu bölümünde Dünyanın en iyi kahveleri başlığı altında derlediğim bilgileri sizlere aktarmaya başlıyorum. Kahve bitkisi için en doğru koşulların Orta Amerika'da olduğu, bu nedenle de en lezzetli kahvenin bu bölgede yetiştiği ve üretildiği düşünülür. Fakat dünyada en az Kolombiya ya da Guatemala kahvesi kadar prestijli ve lezzetli kahvelere sahip bir dizi başka ülke daha vardır. Peki dünyanın en iyi kahveleri hangi ülkelerde yetiştirilir? Bu kahveler hangi özelliklere sahiptir? Kahve bitkisi yetiştirmek için gerekli koşullar nelerdir? Kahve hangi ülkelerde yetişir? Sadece seksen ülkenin iklim koşulları kahve ağaçlarının ihtiyaçlarını karşılayabilen özelliklere sahiptir. Kahve ağaçlarının yetişmesi için ideal koşullar, ekvator çevresinde yirmi beşinci kuzey enlemi ile otuzuncu güney enlemi arasındaki ülkelerde bulunur. Doğudan batıya bir kuşak oluşturan bu ülkeler kahve kuşağı olarak da anılır. Endüstriyel kahve üretimi ise sadece elli ülkede yapılabilmektedir. Kaç tip kahve çekirdeği vardır? Çok sayıda ülkeden gelen birçok farklı kahvenin espressodan latte'ye farklı şekillerde pişirilmesi sizi yanıltmasın. Zira dünyada sadece üç temel kahve çekirdeği üretilir. Arabica, Robusta ve Liberica. Arabica kahve çekirdeği yüksek yerlerde zengin bir toprak yapısında yetişir. Dünya kahve talebinin yüzde sekseni bu çekirdekten sağlanır. Ka- kafein oranı düşük, aromatiktir. Robusta daha sıcak havaları tercih eder ve daha alçak yerlerde yetişebilir. Arabica çekirdeğine kıyasla yüzde iki buçuk oranında daha fazla kafein içerir, asit oranı düşüktür. Liberica ise daha çok Endonezya ve Malezya gibi Güney Asya ülkelerinde yetişir. Üretim ve talep oranı diğer iki çekirdeğe göre oldukça düşüktür. Kahvenin tadı neye göre değişir? Kahvenin tadı tıpkı üzüm gibi çok sayıda faktöre bağlı olarak değişiklik gösterir. Bitkinin türü, iklim koşulları, deniz seviyesinden ne kadar yüksekte yetiştiği, toprağın yapısı, yağış ve güneş miktarı, çekirdeklerin işlenme, kavrulma ve pişirilme biçimi gibi faktörlerin her biri nihai ürünün tadını değiştirir.
Tüm bu bileşim farklı ülkelere özgü kahvelerin kendilerine has özellikler ile tanımlanmasına yol açmıştır. Bir ülkenin kendi içinde farklı noktalarda farklı bitkilerden ve farklı teknolojiyle yetiştirilen kahveler de aynı profili taşımaz. Bu özellikler öyle karmaşık kombinasyonlara yol açar ki bazen aynı tarladan toplanan çekirdeklerin bile nihai kalitesi ve tadı değişiklik gösterebilir. Dünyanın en beğenilen kahvelerinin yetiştiği ülkeler Orta Amerika'dan Afrika ve Arap Yarımadası'na uzanacak şekilde şöyle sıralanabilir. Kolombiya kahvesi. Kolombiya dünyanın üçüncü en büyük kahve üreticisidir. Dünya çapındaki kahve talebinin yüzde on beşini karşılayan Kolombiya, yüksek kaliteli ve ıslak işlenmiş Arabica tipi kahveleriyle öne çıkar. Engebeli araziler ve yüksek sıra dağların zorlu coğrafyası Kolombiya'da kahve üretimi için bir avantaja dönüşmüştür. Kolombiya kahvesi kalite seviyesine göre derecelendirilir. Bu kaliteler Supremo, Extra ve Excelso olarak adlandırılır. En kaliteli tür olan Supremo, en gelişmiş teknoloji ile üretilir. Kolombiyan Supremo'nun asiditesi yüksek, tadı aromatiktir. Yoğun bir gövdeye sahiptir. Kolombiya kahvesinin ikinci en iyi kalite derecesi sayılan Extra, daha küçük çekirdekli kahveden üretilir. Excelso ise Supremo ile Extra'nın karışımından elde edilir. Brezilya kahvesi. Dünyada en fazla kahveyi üreten ülke olarak Brezilya'da yüzlerce kişinin çalıştığı uçsuz bucaksız kahve üretim alanları bulunur. Ülkede hem Arabica hem de Robusta çekirdekleri yetiştirilir. Brezilya kahvesi berrak, tatlı, orta gövdeli ve düşük asiditeli olarak tanımlanır. Guatemala kahvesi. Orta Amerika'da küçük bir ülke olan Guatemala, yüksek kaliteli Arabica üretimiyle tanınır. Guatemala kahvesinin dünyanın en iyi kahve türleri arasında yer almasının nedeni, ülkenin dağlık bölgelerindeki iklim koşulları, okyanus rüzgarı ve volkanik toprak yapısının sağladığı kompleks, yoğun ve eşsiz tadı ile zengin aromasıdır. Ülkede sekiz farklı bölgede sekiz farklı kahve üretimi yapılırken, Antigua, Atitlan bölgelerindeki üretilen çekirdekler derinlik, gövde ve tat açısından en yüksek notlu türlerdir. Guatemala kahvelerinin birçoğu meyvemsi ve neredeyse çikolatamsı olan tatlı aromalarıyla tanınır.
Costa Rica kahvesi. Costa Rica kahvesinin klasikleşmiş bir tadı vardır. Costa Rica'da ıslak işlenmiş Arabica kahvesi üretilir. Ülkenin volkanik topraklarında yetişen bu çekirdeklerden yumuşak içimli, zengin bir ceviz tadı barındıran orta gövdeli kahveler üretilir. Uzmanlar Costa Rica kahvesinin mükemmel bir dengeye sahip olduğunda hemfikirdir. Kahveyi kaliteli yollarla işleme ve özenle yetiştirme yöntemleriyle takdir toplayan Costa Rica'daki en ünlü kahve çekirdekleri Margarita, Cashier ve Costa Rica'dır. Etiyopya kahvesi. Uzmanlara göre dünyanın en iyi ve en kimlikli kahve çeşitlerinden bazıları Etiyopya'da yetiştirilir. Ne de olsa bu Afrika ülkesi kahvenin ana vatanıdır. Arabika kahve ağaçlarının yetiştiği Etiyopya'da dikkat çekici bir genetik çeşitlilik bulunuyor. Başlıca hasat kaynağı ise hala yabani kahve ağacı ormanları. Ülkede hem kuru hem ıslak işlem yapılıyor. Etiyopya'nın en meşhur kahvesi ise ülkenin doğusundaki küçük çiftliklerde yetiştirilen Harrar türü. Şarap tadından esintiler içeren hafif buruk ve kuru işlenmiş bir kahve olarak Harrar, yetiştirilme koşullarına bağlı olarak baharatlı veya meyvemsi bir aromaya da sahip olabiliyor. Islak üretilen Yirgacheffe, Limmu ve Sidamo çekirdekleri ise çiçek ve turunçgiller esintisi taşıyor. Kahvenin adının da Etiyopya'dan geldiği düşünülmekte. Zira yabani Arabika kahve ağaçları Etiyopya'nın Kaffa bölgesindeki ormanlarda yetiştiriliyor ve Etiyopyalılar kahveye bun diyor. İngilizce coffee bean olarak söylenen kafe, kahve çekirdeği ifadesinin de yüzyıllar önce kafa bun ifadelerinden üretildiği sanılıyor. Etiyopyalılar kahveye kültürel olarak da büyük önem atfediyor. Diğer birçok ülkenin ihracat odaklı bakış açısının aksine hasadın en kıymetli bölümleri ülkeden çıkarılmıyor ve halk tarafından törenle tüketiliyor. Kenya kahvesi hem Avrupa'da hem Amerika'da en popüler kahve çeşitlerinden biridir. Kenya'da yetiştirilen çekirdekler meyvemsi bir asiditeye, tam gövdeye ve zengin bir kokuya sahiptir. Ülkede kahve bitkisi genellikle Kenya Dağı'nın eteklerindeki küçük çiftliklerde yetiştirilir. Kenyalı üreticiler kaliteye büyük önem vermeleriyle tanınır ve bunun sonucunda işleme ve kurutma süreçleri titizlikle kontrol edilir.
Kenya'nın kendine özgü bir çekirdek derecelendirme sistemi de vardır. on ölçekli bu sistemde A A en büyük çekirdek anlamına gelir. Fil Dişi Sahili. Fil Dişi Sahili dünyanın en büyük robusta çekirdeği üreticilerinden biridir. Ülkede yetişen çekirdekler genellikle espresso bazlı pişirme yöntemlerinde kullanılır. Jamaika kahvesi. Jamaika üretiminin kısıtlı, fiyatının da yüksek olması nedeniyle dünyanın en meşhur ve sayılı çekirdeklerinden birine ev sahipliği yapar. Jamaika Blue Mountain türü yumuşak, içimli ve asitlidir. Bu kahvenin pahalı olmasının bir sebebi de kısıtlı üretimin yüzde doksanının Japonya'nın ithal etmesidir. Yemen kahvesi. Ticari amaçlı kahve tarımının ilk yapıldığı yer olan Yemen'de çoraklık nedeniyle kahve çekirdekleri daha küçük ve daha düzensiz şekillidir. Suyun az olması aynı zamanda hasattan sonra kuru işlem yapılmasını da gerektirir. Tüm bunlar Yemen kahvesine derin, zengin ve benzersiz tadını kazandırır. Gerçek Yemen kahvesi dünyanın en iyi kahvelerinden biri olarak sınıflandırılır. Yemen kahvesi eskiden tüm dünyaya ülkenin meşhur Moka limanından ihraç edilirdi. Bu nedenle moka sözcüğü Arap kahvesi anlamında kullanılıyordu. Hollandalılar ise bu kahve ile Endonezya'nın Java adasından getirdikleri kahveyi karıştırarak bugün de gayet yaygın olan ilk harmanı yaptı. Moka Java. Endonezya kahvesi. Dünyanın en büyük ülkelerinden biri olan Endonezya binlerce adadan oluşur. Bu adaların büyük olanlarından bazıları Sumatra, Java, Sulawesi kaliteli kahveleriyle tanınır. Endonezya'yı kahve ile tanıştıranlar sömürgeci Hollandalılar olmuştur. Kahvenin ülkeye bu şekilde on yedinci yüzyılda gelmesi sonrası Endonezya kısa süre içinde dünya üretiminde ön sıralarda yer almaya başlamıştır. Bugün ülkede üretilen kahvenin büyük çoğunluğu kuru işlem görür. Endonezya kahvesi zengin aroması, yoğun gövdesi ve hafif asitliğiyle bilinir. Endonezya aynı zamanda yıllanmış kahve kültürüyle de dikkat çeker. Ülkenin ılıman ve nemli ikliminde nazikçe yıllanan çekirdeklerin daha derin bir tadı vardır.
Asitli ise azdır. Vietnam kahvesi. Kahve Vietnam'a ilk olarak on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Fransızlar tarafından getirildi. Fransız misyonerler Bourbon adasında taşıdıkları Arabika ağaçlarını Tonkin çevresine dikti. Vietnam'da kahvenin endüstriyel olarak üretilmesi daha yakın zamanlı olmakla beraber ülke hızla dünyanın en büyük üreticileri arasına girdi. Bugün ülkenin güneyindeki küçük çiftliklerde çoğunlukla robusta çekirdeği üretiliyor. Hafif asiditesi, orta gövdesi ve iyi dengesiyle Vietnam kahvesi genellikle harmanlamada kullanılıyor. Evet, Semih'in Mutfağı'nda Faydalı Bilgiler serimizin bu bölümünde DÜNYANIN EN İYİ KAHVELERİ başlığı altında dünyada önde gelen kahve üreticileri ülkeler ve kahve çeşitleri hakkında bilgiler aktarmaya çalıştım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.